Evet arkadaşlar, yeni oyunumuzda sizlerle birlikteyiz. Oyunumuzda alışveriş yapmaya gidiyoruz. Çocuklarımız alışverişe gidiyor. Bakalım buradaki kızımız ne istiyormuş bizden. Bir tane yeşil, sarı, oy, sarı, mavi. Aa, renk düşüremedik. Mavi, kırmızı, kırmızı. Aa, düşüremedik. Mor. Oo, yine olmadı. Mor, turuncu. Mavi, sarı, yeşil, turuncu, mor ve kırmızı. Bu sefer güzel yaptık. Aa, yapamadık mı? Özür dilerim. Çok üzüldüm böyle gittiğin için. Aa, kalbim paramparça oldu. Lütfen geri gel. Şimdi buradaki çocuğumuz istiyormuş. Bakalım çocuğumuz ne istiyormuş. Ekmek. Ekmek nerede? İki ekmek aldım. Ekmeğimizi aldık. Sanırım makarna bu. Makarnamızı da aldık. Şekerimizi de aldık. İki tane istiyormuş. Bir tane meyve suyu istiyor. Meyve suyunu görüyor musunuz bu vişneli olandan? Heh, gördüm. Aldım. Bir tane bu ekmekten istiyor. Bir tane bundan istiyor. Bir tane bu mavi olandan istiyor. Bir tane de bu yeşil şekerlemelerden istiyor. Onu da aldık. Bir tane pasta istiyormuş. Pastayı göremiyorum çocuklar. Çocuklar bana yardım edin. Heh, yardım. Şimdi gidelim bakalım. Güle güle. Hoşça kal. Kendine iyi bak. Yeniden bekleriz. Şimdi tekrardan bir çocuğumuza daha gidelim bakalım. Ekmek arabası geldi. Ekmek arabasını markete götürmemiz gerekiyor çocuklar. Yavaş yavaş gidelim ki kaza yapmayalım, Allah korusun. Of, çok tehlikeli. Nereye gideceğiz biz ya? Hı, ekmeğimizi verdik. İlerleyelim bakalım. Ay. Buraya da ekmeğimizi teslim ettik. Yavaş yavaş gidelim, kaza yapmayalım. Acele etmeyelim. Acelemiz yok. Şimdi marketlere ekmek verelim ki çocuklar okuldan gelince. Aa, durağımızı kaçırdık. Olamaz. Yine kaçırdık, gördünüz mü? Ay! Yine kaçırdım, olamaz. Heh, geldik. Görüşürüz. Oh be, tamamladık çocuklar, yaşasın. Şimdi bakalım ne bekliyor bizi. Ah, hırsız gelmiş. Ne yapacağız şimdi, bunu yakalamamız lazım. Yakala, nasıl yakalayacağım ben? Yardım edin bana. Çok korkuyorum. Ah! Hırsızı yakalaman lazım. Koş koş, hızlanman gerekiyor dostum, hızlan hızlan. Bu hırsızı hemen yakalamalıyız. Yoksa bizi soyacak. Bütün paralarımızı götürecek. Marketimiz bitecek. Yakala onu dostum.
Yakalayamıyorum. Bana yardım edin ya. Hızlı gitmem gerekiyor. Ne yapacağım ben? Dostlar bana yardım edin. Hırsız var. <laughs> Hırsız. Ne yapacağım ben şimdi? Aha, yakaladım seni valla. Yakaladım yakaladım. Yakaladım seni hırsız bey. Aha. Yaşasın, başardık valla. Bir daha gelme bizim dükkanımıza. Hı, polise de verdik. Polis bey lütfen onun cezasını verin. Böyle eşya çalmak olur mu? Olmaz. Düdüt. Bakın bunları böyle yavaş yavaş tamamlayacağız. Marketimizi kuracağız. Hoş geldiniz hanımefendi. Ne istersiniz? Bir tane ekmek, iki tane ekmek, pastalar. Kız sen bu kadar pastayı ne yapacaksın? Dişin çürüyecek. Pastamızı aldık. Bir tane daha. Kesin doğum günü kutlayacaklar. Bir tane bu ekmekten, bir tane bu ekmekten. Daha sonra şeker de istiyor. Kız senin dişlerin çürüyecek. Sen hastalanacaksın. Senin haberin var mı? Hı? Aa, hiçbirini göremiyorum. Çocuklar bana yardım edin. Bir tane kek. Bir tane bu pastadan. Başka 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 başka. Başka başka başka. Şekerleme. Bir de bu şekerleme. Bir de bu içecekten almamız gerekiyor ama ben onu görmüyorum. İçecek. Neredesin? Gördük. Bunu da tamamladık. Güle güle. Kendine iyi bak. Bakalım yeni görevimizde ne bekliyor bizi? Çok heyecanlandım. Oo, market kalabalıklaşmış valla. Bekleyin lütfen. Şekerleme alacağız ama çok dikkatli koymamız lazım yoksa hoppala. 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 Düşme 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 düşme. Vallahi düşme. Çok heyecanlandım. Hoppa. Gitti vallahi. Hoppa. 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 Çok heyecan. Ay. Çocuklar nasıl yapıyoruz bilmiyorum ama başı. Aa, yine düştü. Hoppa. Bana yardım edin. Şekerlerim düşüyor. Şimdi bize küsecek bu kız var ya. Diyecek ki bütün şekerlerimi yere düşürdün. Ne yapacağız biz şimdi? Aa, şeker şeker şeker. Yapamıyorum. Yardım edin bana, bütün şekerlerimi dışarı taşıyor. <laughs> Çok eğlenceli. Düşünsenize böyle bir makine var. Hı, bakalım. Aa, sen de mi üzüldün? Çok üzüldüm. Kalbim kırıldı. Böyle gidilmez marketten. Ne yapalım? Bütün şekerlerini yere düşürdük. Aa, yeniden hırsız geliyor. Kaçın hırsızdan. Ekmek arabası da geldi. Ne yapacağım ben? Arkadaşlar bir sonraki oyunumuzda hırsızı ve ekmek arabasını yerleştirmemiz için lütfen kanalıma abone olur musunuz? Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.